Arkadaşlar burada orijinal gördüğüm için çekiyorum. Sorunsuzluk abidesi. Elantra motor. Sorunsuz oğlu sorunsuzdur beyler. Keşke şu arabalar hala üretiliyor olsaydı arkadaşlar. Öyle bir güzeldi ki tam Türk tipinin arabasıydı. Türkiye şartlarının arabasıydı yani. Ama üretimini durdurdular. Sanki bir halt varmış gibi bozulan araba üretmeye başladılar. Şu arabaları bozamazsınız beyler.
seksen üç yaşında bir Almancı amcadan aldım bunu.
Gözünüzle döneceğim abi sana, satılık.
Evet.
Satılıktan alınır mı kısmına geleceğim abi.
Tamam abi.
Şimdi bu araba nasıl alınır mı? Kullanıcı yorumu nedir? İncelemesi nedir? Size bu arabayı güzelce anlatayım beyler ben. bir altı Elantra motorlu Hyundai Accent Era altmış iki bin kilometrede sadece bir parça boyalıymış, eksper garantiliymiş. O orijinal gördüğüm için çekiyorum beyler şimdi bu arabayı ben size. Başlayalım. Bunlar B segmenti değildir arkadaşlar. C segmenti de değildir. Bunlar B plus diye geçer arkadaşlar. C ile B arasında konumlanmıştır bunların şeyi. Ee, bakın şimdi. Videoya başlamadan önce dediğim gibi kanalıma abone olursanız sevinirim. Bu videoyu da beğendiyseniz beğen düğmesini unutmayın. Basmayı unutmayın. Arabalar hakkında bana soru sormak isterseniz akşam sekiz buçukta canlı yayınlarım oluyor arkadaşlar. O canlı yayınlara da katılabilirsiniz. Şimdi başlayalım. Hyundai Accent Era bir altı M P I motorlu, Dodge motorlu yani nasıldır? İyi mi kötü mü size anlatayım. Önce bagajdan başlayayım beyler. Her ne kadar dışarıdan baktığınızda böyle yumurta gibi duruyor olsa da, küçük bir araba gibi duruyor olsa da bu araba öyle değildir. Arkadaşlar devasa bagajı vardır. Bu arabayı ben orijinal gördüğüm için çekiyorum beyler. Hatta daha Hyundai'nin kendi koyduğu paspasları dahi duruyor. Kışlık pas, yazlık paspasları arkadaşlar. Bunlar Hyundai bunları koymuş. Bakın bagaj havuzuna dahi bakın. Stepnesine kadar orijinal olduğu için çekiyorum arkadaşlar. Şöyle arabayı görün. Nasıl alınır mı? Her iyi yönünü de söyleyeceğim, kötü yönünü de söyleyeceğim size arkadaşlar bu arabanın şimdi. İhtiyacı olana göre anlatacağım. Öncelikle içinden anlatmaya başlayayım beyler. Bu bir altı Elantra motor ve ee, çok şey yapmadı. Bunlarla birlikte otomatik şanzımanlar da geldi bir altılarıyla arkadaşlar. Manuel vitesli olanları beş ileri tam o, beş ileri şanzıman arkadaşlar. Otomatik şanzımanlar ise dört ileri tork konvertörlü tam otomatik şanzımandır beyler, bunların üstünden çıkan. Şimdi bu araba orijinal, çok zır orijinal arkadaşlar. Yani hiç ondan çekiyorum zaten. Yıkık olsaydı ben bunu anlatamazdım zaten. Çekemezdim bu arabayı ben. Fabrikadan çıktığı gibi.
altı yüz elli abi.
Beyler bu arabadaki asıl önemli olan sorunsuz olmasıdır. G dört kodlu Hyundai'nin kendi ürettiği üstten çift egzantrikli o motor kısmına gelince göstereceğim zaten nasıl bir araba diye. Bunlar da böyle bu şeylerde ama normalde yok. Bende Accent Era'lar vardı. Accent Era vardı. Onlarda tek çakmaklık çıkar. Bunlardan iki tane çıkar arkadaşlar. Burada böyle <coughs> bakın gözlük saklama kabı. Ee, burada göğüste sert plastik malzemeye yer verilmiştir. Kapı içlerinde sert plastik malzemeye yer verilmiştir arkadaşlar. Dört cam otomatiği vardır.
Bu arabada aynaları manuel ayarlanır arkadaşlar. Çift renk var beyler bu arabanın içinde böyle gördüğünüz gibi. Koltukları sert süngerdir. Hamuru serttir. Sert olması kötü değildir. Aksine iyidir. Sert sünger arkadaşlar. Yumuşak her ne kadar size ilk oturuşta rahat geliyor olsa da uzun yolculuklarda yumuşak sünger bel ağrıtır beyler. O yüzden en kaliteli arabalara bakın. Kesinlikle sert sünger bulunur en kaliteli arabalarda. Buz gibi üfürür kliması. Hyundai Accent, Accent Era'ların klima kompresörü yüksek basınç basar arkadaşlar. Bastığı zaman, şey yap, çalıştığı zaman. Temmuz ayında bile sizi hasta edecek kadar arkadaşlar soğuk üfürür. Bu araba sorunsuzluk üzerine mekanik bir arabadır arkadaşlar. Elektrik olabildiğince az kullanılmıştır bu arabada. Bozulmasın diye. Radyo düğmelerine kadar arkadaşlar böyle dijitallik kullanılmaz bu arabalarda. Bozulur. Ne kadar elektrik o kadar arıza demek arabada arkadaşlar. Bunu unutmayın. Ne kadar elektrik o kadar arıza. Hararet yaptıramazsınız bu motora. Zaten Hyundai bunlara hararet göstergesi koymamıştır. Soğuk motor çalışma. Bu mavi söndüğü zaman motor çalışma sıcaklığına gelmiş demektir. Kırmızı yanarsa zaten hararet yaptı demek ama hararet kolay kolay yaptıramazsınız. Buna hararet yaptırmak için radyatör hortumunu kesmeniz lazım. Beyler, bu arabaya kolay kolay hararet yaptıramazsınız. Onu söyleyeyim size. Ee, iç şeyine oturayım. Bak bu koltuk, ben bu arabayı kullanacak olsam arkadaşlar bu şekilde kullanırım. İçi geniştir. Bak vitesleri pıtır pıtır atar Hyundai'lerin beyler. Gördünüz mü? Şurada iki bak bardaklık gözü vardır. İki saklama gözü vardır arkadaşlar. Şurada da böyle bir şey var. Nasıl bir arabadan bahsediyoruz şimdi? Beyler bu arabayı alırken şuna dikkat edin. Bu arabada yol tutuşu çok iyi değildir. Tamam, yol tutuşu çok iyi değildir. Virajlarda mesela benim satma sebebim bu araba yol tutuşuydu. Çünkü neden? Ee, eşim kullanıyordu. Arkasını savurur falan diye. Bu araba haddini bilen arabası. bir milyon kilometreyi devirir bunun motoru. Bana mısın demeden devirir. Arka diz mesafesi iyidir. Yan yana üç kişi değil ama iki kişi çok rahatlıkla sığar. üç kişi de sığar ama şu C sütunlarının tasarımından dolayı üç tane yetişkin büyük benim gibi doksan kiloluk adam oturursa sıkışır. Ama iki kişi rahatlıkla şey yapar. Zaten arabalar, arabalar dört kişiliktir. Sürücü dahil dört kişiliktir arkadaşlar arabalar. beş kişilik değildir. Hiçbir araba beş kişilik değildir. B M W yedi kırka bile binin. İçinde arka tarafa iki kişi oturabilir. Zaten ortasında konsol var artık yeni arabaların çoğunun. Oturma diye kardeşim. Oraya oturma diyor sana adam. Ee, <coughs> içinde göstereyim. Yükseklik ayarı, sis farları, şu bu. Son hızını da söyleyeceğim. Her şeyini söyleyeceğim. Şimdi Ayhan abi motoru açabilir misin sana zahmet?
Buyur abi. Şimdi beyler geldik asıl mevzuya. Bu arabayı bu araba yapan mevzuya geldik. Tamam mıdır? Bakın üstten çift egzantrikli Dodge motor vardır. on altı sübaplı, on altı valf motordur arkadaşlar bu. Elantra'da da kullanılmıştır aynı motor. Dünyada üretilmiş en sağlam benzinli motorlardan bir tanesidir arkadaşlar bu motor. Tamam mıdır? Ee, ne söyleyebilirim başka? Ha, Mod beygir tork gücünü söylemedin diyeceksiniz kardeşim bana. yüz beş beygir, yüz kırk üç Newton metre tork güç üreten atmosferik motordur. Şehir içinde yakıt tüketimi yedi buçuk litre, şehir dışında ise dört nokta sekiz litredir bu motorun arkadaşlar. Yağ yakma olmaz, bozulma olmaz, hararet yapmaz. Çelik blok, çelik gövde vardır, kapak vardır arkadaşlar. Bu motorda L P G ile tam uyumludur. Anlatabildiğim her şeyi anlattım. Yani bir benzinli motor ne kadar sağlam olabilirse bu motorda o kadar sağlamdır arkadaşlar. Bunu bilin, bir altı motorları. Bunun bir dörtleri de var doksan yedilik. O da sağlamdır. Bu da sağlamdır. Hyundai bunu Elantra'larda C segmentlerinde daha çok kullandı. Aynı motor ailesindendir. Birinin hacmi bir dörttür, birinin hacmi bir altıdır. Yani hiçbir problemi yoktur zaten arkadaşlar. Hyundai Accent Era'nın. Şimdi son olarak şunu söylemek istiyorum. Hyundai Accent Era alınır mı? Bunu soracağım şimdi. bir altı motorlu, bir altı benzinli motorlu Hyundai Accent Era alınır mı? Alınır kardeşim. Bunu kim alsın biliyorsunuz mu? Ben sanayiye gitmek istemiyorum. Benim arabam ikide birde bozulmasın. Sabah kalktığımda arabanın bilmem ne düğmesi çalışmasın. Marş basmama olmasın. Her şartta, her şeyde yani ee, nasıl desem size, yol koşulunda, hava koşulunda, her şartta bu araba bozulmasın. Yağ yakmasın, bana problem çıkarmasın, arızalanmasın dediğiniz, yedek parçası ucuz, ikinci eli hızlı, ee, parçası zibille, sanayide girdiğiniz her iki dükkandan bir tanesinde bu arabanın parçasını rahatlıkla bulursunuz beyler. Onu da söyleyeyim size. Şimdi bu arabanın da fiyatını söyleyeyim size. altı yüz elli bin lira diyor arkadaşlar. Bu kadar anlattım. Ben bu arabayı almak istiyorum kardeşim. Onu niye söylemiyorsun derseniz hemen sahibi de burada duruyor. altı yüz elli bin lira arkadaşlar bu araba bir parça. Eyvallah abi, teşekkür ederim. Eyvallah abi, sağ olasın. bir altı motorlusu altı yüz elli bin lira demiş. Sadece bir parça boyalı demiş. Eksper garantiliymiş arkadaşlar. Bu araba için almak isterseniz de numarasını da ben size çekeyim şuradan şöyle. Hyundai Accent Era'yı arkadaşlar bir altı motorlu iki bin sekiz modelmiş. Şöyle team paketmiş. Numarası da burada, durdurup arayabilirsiniz. Bu Terminator, canavar, artık sorunsuzluk abidesi, bozulma nedir bilmeyen sanayi düşmanı arkadaşlar bir arabadır Hyundai Accent Era.